Bakın Ali Haydar Efendi en büyük Nakşibendi şeyhidir.
Evet.
Huzur hocasıdır padişahın.
Evet.
Azametli, muhteşem bir insandı. Bu mübarek tarikatı kendinde sonlandırdı. Hilafeti Mehdi'ye bıraktı.
Evet hocam, inşallah.
Hicri bin dört yüz esas alarak.
Evet. Evet.
Ee, bütün Kadiri şeyhleri, bütün Şazeli şeyhleri hepsi Mehdi'ye bıraktılar hilafeti bu yüzyılda.
Evet.
Hiçbiri halife bırakmıyor.
Evet.
Vekaleten devam ediyor. Vekillerle. Halife bırakmıyorlar. Ve açık ifadeleri var. Çok açık, sarih ifadeleri var. Ee, Mehdi en büyük mürşittir zaten. Yani eğer tarikat anlamında alıyorlarsa mürşit olarak yani ondan alacakları feyz ve bereket yeter onlara.
Evet.
Ya bütün dünyaya yetecektir Mehdi'nin feyzi ve bereketi. Bir tek onlara değil.
İnşallah.
İnşallah. Mehdi'nin inşallah nazarı yetecektir. Bir sohbetinde bulunmak yetecektir. Ama temiz kalp varsa, hüsnü kalp varsa. Çünkü Resulullah'ın sohbetleri de öyle oluyordu. Mesela geliyordu insanlar temiz kalple, halis kalple geliyordu. Bir kere nazar ediyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ciğerlerine, kalbine, ruhuna, bütün bedenine nur doluyordu. Beş dakika sohbetine katılıyordu, sahabe oluyordu. Beş dakika. Bir kere nazar ediyor. Beş dakika sohbetine selamun aleyküm diyor. Elini öpüyor, gidiyor. Sahabe oluyor.
Maşallah.
Ee, Mehdi'nin de öyle ashabı olacaktır, talebeleri inşallah.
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 Sevenleri inşallah onun nazarıyla bereketleneceklerdir. Onun sohbetiyle bereketlendirecektir. Bütün dünya talebesi olacaktır Mehdi'nin.
İnşallah hocam.
İnşallah. Mehdi'nin tarikatı Kur'an, İslam'dır. Resulullah'ın yoludur inşallah. Ama on iki büyük tarikatın tamamı Mehdi'de hatem buluyor.
İnşallah hocam.
Hatem evvelidir Mehdi.
Evet.
Mührü o vuruyor, bitiriyor artık inşallah.
Toplayıcı değil mi hocam?
Efendim? Tabii.
Toplayıcı aynı zamanda.
Bütün tarikatlar onunla toplanıyor, hepsi.
Evet.
Ee, gerçek mürşitler zaten bildikleri için hal ehli, Allah onlara ilham ediyor, biliyorlar. Yani hiç yapmadan, tereddütsüz teslim ettiler tarikatı. Ya acaba yok, gerçek mürşitler acaba olmaz. Mesela Şeyh Nazım Adil el-Kıbrisi de Mehdi'ye bırakmıştır.
Evet.
Halifeliği. Halife o da bırakmıyor.
Evet.
Çünkü Mehdi geldi diyor. Mehdi geldi deyince halife bırakır mı?
Evet. İnşallah.
Bırakmaz.
İnşallah.
Tabii.
Maşallah.
Tabii Cübbeli de diyor ki gelininden korktu da onun için bırakmadı diyor. <laughs> Ali Haydar Efendi için. Ya yani Ali Haydar Efendi Tam Osmanlı aslanı böyle. Yani gözlerinden cesaret akıyor.
Evet. İnşallah.
Olabildiğine yiğit bir insan. Ne belalar ne olaylar geçirmiş bir insan. Hapiste de yattı. Bir tek Allah'tan korkar o. Gelininden ne korkacak ya? Geline korktuğu için hangi mürşit şimdiye kadar halifeliği bırakmış, hilafet vermeyi terk etmiş? Ya öldür, öldürmüşler, işkence yapmışlar, yine bırak, vazgeçmemişler.
Evet.
Nerede görülmüş böyle bir şey?
İnşallah.
Tek sebebi budur.
İnşallah hocam.